Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü solfej parçamız Mahsuni Şerif'ten Darıldım Darıldım adlı parça. Uzun sapla işleyeceğiz. Akordumu şuraya bırakıyorum. Akortlarınızı ayarlayın. Geçelim. Re, mi, fa, mi, fa, mi, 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 re, do. Do, fa, fa, mi, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, re. Evet, şimdi vuruşlarımı gösteriyorum. Evet, bunun başında bir intro yapmıştım. O introyu da size göstereyim. Ne yapıyorum burada? Do, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, fa, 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 mi, re, mi, re, mi, fa, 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 mi, re. Evet, girişimde böyle bir şey yapmıştım. Onu şimdi notalarını söylemeden yapıyorum. Pardon. Karıştı. Şuradan bir daha alıyorum. Evet, şimdi bir daha gösteriyorum. Do, re, do, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, si, la, si, la, si, do, re, do, si, la, si, la, fa, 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 mi, re, mi, re, mi, fa, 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 mi, re. Orada iki kere, üç kere fa diyorum. Çünkü şurada fa diyez alıyorum. Oraya dikkat edin. Parçada fa diyez var introsunda. Orayı ben yapmıştım. Ee, şey yapın, orayı çalışın. İsteyenler, isteyenler için tabii ki. Şimdi geçelim. Ee, o baş kısmını bir daha alayım sizin için. Re, mi, fa, mi, mi, fa, mi, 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 re, do. Orayı gösterdim zaten. Şimdi aşağı kısmını gösteriyorum.
Es, fa, sol, la, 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 si, la, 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 si, la, la, sol, sol, fa, fa, si, la, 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 si, la, la, sol, sol, fa, fa, si, la, la. Evet, iki sefer burayı yapıyorsunuz. Başta da es var. Oraya dikkat edin. Evet, burada bir akorumuz geliyor. La si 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 la si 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 la si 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 si. Burada şöyle bir akor da atabilirsiniz. Tabi bura biraz zevke kalmış bir durum. Burası dört sefer. Sonra geçiyoruz. Sonra bir daha iki sefer. La si si la la sol sol fa fa si la la. Evet, tek sefer geliyor. Bundan sonra tek sefer geliyor. Ondan sonra devam ediyoruz. La si la sol sol la sol fa fa sol fa mi mi fa mi mi re mi fa mi sol fa fa mi mi re re re. Evet, söz kısımları da bu şekildeydi. E, arıza seslerimi söyleyeyim size. Fa diyez aldım. Mi bemol aldım. Başka da si bemol aldım işte. Başka da arıza sesimiz yok. İyi çalışmalar diliyorum. İstediğiniz solfejleri yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Beğenip abone olup paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kolay gelsin.